Sevgili Akıncılar, aziz dava ve yol arkadaşlarım, her birinizi en kalbi duygularımla, muhabbet ve hürmetle selamlıyorum. Nazik davetiniz için teşekkür ediyor. İkinci Büyük Akıncılar Buluşması'nın hayırlara vesile olmasını diliyorum. İlk Genel Başkanımız Tevfik Rıza Çavuşoğlu başta olmak üzere ebediyete irtihal eden akıncıları, tüm dava arkadaşlarımızı rahmetle yad ediyorum. Hayatta olan tüm akıncılara Rabbimden sağlık ve afiyet niyaz ediyorum. Uzun yıllar sonra davamıza gönül vermiş, İlahi Kelimetullah uğrunda çile çekmiş arkadaşlarımızı bir araya getirdiğiniz buluşmalar dolayısıyla sizleri canı gönülden tebrik ediyorum. Bizler birbirini sadece Allah için seven insanlar olarak aradan ne kadar süre geçerse geçsin muhabbetimizin, uhuvvetimizin ve dayanışmamızın ilk günkü kadar güçlü olduğunu biliyoruz. Ülkemizin en sancılı yıllarında akıncılar olarak sergilediğimiz milli ve yerli duruşla Türkiye'nin geleceğinin çalınmasına müsaade etmedik. Birlikte yol yürüdüğümüz arkadaşlarımızın sokaklara çekilmesine, bu milletin gençleri arasına fitne sokulmasına izin vermedik. Karşılaştığımız onca zorluğa, zorbalığa ve hukuksuzluğa rağmen mücadelemizi daima hukuk ve demokrasi zemininde yürüttük. Bedel ödedik, çile çektik, saldırılara göğüs gerdik ama milletimizin bize sandıkta verdiği emanete asla halel getirmedik. 2023 imtihanını da alnımızın akıyla vererek ülkeye ve milletimize hizmet yolculuğumuzu devam ettirmek istiyoruz. Türkiye'yi önce 2023 hedeflerine kavuşturmak, ardından da evlatlarımıza 2053 vizyonunu hayata geçirebilecekleri müreffeh bir ülke bırakmak için önümüzdeki seçimleri de zaferle taçlandırmamız gerekiyor. Siz dava ve yol arkadaşlarımdan Türkiye'nin en kritik seçimlerinden birini yaşayacağımız bu hassas dönemde daha fazla gayret, daha fazla dayanışma, daha fazla hayır dua bekliyorum. Allah bizi sırat-ı müstakimden devlete, millete, ümmete ve insanlığa